Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mobil imza nedir ve nasıl alınır onu göstereceğim. Peki mobil imza nedir? Cep telefonu ve G S M kart kullanılarak beş bin yetmiş sayılı elektronik imza kanunu ve ilgili yasal mevzuata uygun olarak ıslak imza niteliğinde güvenli bir biçimde elektronik imza işlemi yapılmasına imkan sağlayan uygulamadır. Mobil imzayı e-devlet uygulamalarında, elektronik kamu alımlarında, kamu ihale kurumlarında, bakanlık uygulamalarında ve banka girişlerinde de kullanabiliyoruz arkadaşlar. yüz yirmi sekiz K mobil imzalı sim kartınız ve belirleyeceğiniz şifreniz ile elektronik ortamda ıslak imzanız ile kanunen eşdeğer sonucu doğuran elektronik imzanızı atmanızı sağlar. Islak imzaya eşdeğer mobil imzayla ıslak imza gerektiren işlemleri kurumlara gitmeden, sıra beklemeden tek şifre ve güven içinde imzalayabilir ve hayatınızı kolaylaştırabilirsiniz arkadaşlar. Mobil imzayı Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone'dan alabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında da mobil imza ile ilgili bu üç operatörün linkini bulabilirsiniz. Mobil imzanız operatörle bağlı olarak değişmekle birlikte operatörlerin mağazalarından online işlemlerden yapılabilmektedir. Bunun için gerekli başlıca evrak Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası yazan resmi bir kimlik ve eğer mağazalara başvuruyorsanız da mobil imza alacak kişinin de orada bulunması lazım. Çünkü oradaki taahhütnameleri imzalamanız gerekiyor. Aylık mobil imza üyelikleri operatöre göre farklılık göstermekte olup dört buçuk liradan on liraya, sim kart ücretleri ise tek seferlik olarak otuz bir liradan otuz beş liraya kadar ücretlendirilmektedir. Telefonunuzun sim kartının da değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Farklı bir sim kart takılacak fakat bu sim kart sizin telefon numaranızı herhangi bir şekilde değiştirmeyecektir. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.